Merhaba arkadaşlar. Bir aydır video atmıyorum. Şimdi size bilgisayara nasıl Minecraft yüklenir onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Ya da şey bir şey ama bu sadece bilgisayardan oluyor arkadaşlar. Bilgisayar yüklemek istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Buraya sonra TLC yazıyorsunuz. TLC yazdınız. Bir dakika arkadaşlar. Biz yanlış yazdık. Bir dakika durun arkadaşlar. Fıtı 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 fıtı. Ve bu TLC Minecraft yazınca böyle bir site çıkacak. Bunu yüklüyorsunuz. Telefonsa P'yi yüklüyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Ama bilgisayarsa böyle düzgünce Download'a basıyorsunuz. Buradan ne şeyse Windows mu, Apple mı, Linux mi oradan seçiyorsunuz. Oradan sonra yükleniyor. Sonra dosyalarınıza giriyorsunuz. Hemen böyle şöyle. Fıtı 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 fıtı. Sonra şurada bir şey çıkıyor yüklenince. Buna tıklıyorsunuz. Sonra Minecraft yükleniyor. Minecraft'ı böyle oynayamıyorsunuz. Şöyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Sunucuya giremiyorsunuz öyle. Şöyle yapacaksınız. Bir dakika. Fıtı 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 fıtı. Buradan sürümü seçiyorsunuz. 1.20.4'ü seçiyorsunuz. İster başka sürümü de seçebiliyorsunuz. Adınızı falan yazıyorsunuz şuraya. Oyuna gir diyorsunuz. Sonra oyun açılıyor.
Loading Minecraft.
Açıldı. Böyle bir şey çıkacak. Students diyor.
Anna menu.
Sonra çok oyunculuğa basıyorsun. Ya da tek oynayacaksınız, teke basıyorsunuz.
Ekran EC28.
Çok oyunculu.
Kopoyunkulu Isik Mekisen Farimlasini Vayatapta Sunukulayam.
Buradan sunucuyu nasıl başlatıyoruz? Burada buraya Aternos yazıyoruz. Aternos çıktı burada. Minecraft Server Server diyor Aternos. Minecraft bu sonra oynaya basıyoruz buradan. Buradan sunucuya tıklıyoruz ya da siz ilk defa öğrenmeye oluştura basıyorsunuz. Hemen sizin için bir tane sunucu şey yapayım hemen 2 dakika. Kim neyi silsem ya da bir şey silmeyeceğim. Oradan yapıyorsunuz oluştura. Sonra atıyorum bunu mu bastım? Tamam, buna bastım. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan güvenilirliği açmıyorsunuz. Korsan olmayan, orijinal olmayanı açıyorsunuz. Buradan ayarlardan yaratıkları kapatabilirsiniz.
Buradan öyle yapıyorsunuz. Bir şey daha takıldıysa söyleyebilirsiniz aklınıza. Sonra sunucuya gidiyoruz. Sunucudan da başlata basıyoruz ve açılıyor. Bekliyoruz. Açıldı deyince buradaki kodu kopyalıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Buradan kopyalıyoruz. Sonra Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Yenileye basıyoruz. Sonra buna basıyoruz sunucuya katıla ve dünyaya giriyor. Ben sunucuyu açmadığım için girmedi. O yüzden. Ve bu kadar. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.